Galatasaray taraftarı, bugün arkanıza yaslanın ve sadece bir futbolcuyu değil, bir aidiyeti, bir çocukluk düşünü ve Avrupa futboluna yön veren bir maestrosunu hayal edin. Öyle bir isim ki, Milano'nun iki devini birbirine düşürmüş, İtalyan futbolunda profesör lakabını almış ve şimdi kariyerinin zirvesindeyken o şaşalı Avrupa hayatını bir kenara itip çocukluk aşkım dediği parçalı formaya kavuşmak için gemileri yakmış durumda. Konumuz, milli takımımızın kaptanı, gururumuz Hakan Çalhanoğlu. Cimbom'un aslanları, Galatasaray Fermanı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün masada rüyalarımızı gerçeğe dönüştürecek o dev operasyonun tüm detayları var. Yapbozun parçalarını birleştirmeye hazır olun çünkü Hakan Çalhanoğlu adım adım Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine yaklaşıyor. Galatasaray camiasını en yakından takip eden gazetecilerden Mehmet Özcan ateşledi. Bilgi çok net. Hakan Çalhanoğlu Inter ile olan sözleşmesini yenilememe kararı aldı ve kulübüne ben Türkiye'ye, çocukluk aşkım Galatasaray'a dönmek istiyorum diyerek resti çekti. Hakan'ın bu kararı sadece profesyonel bir tercih değil, bir gönül borcu aslanlar. Hakan'ın şu sözleri her Galatasaraylı'nın tüylerini diken diken etmeye yeter. Benim çocukluğum Galatasaray formasıyla kupa kaldırma hayali kurarak geçti. İşte o hayal şimdi gerçeğe dönüşmek üzere. Galatasaray muhabiri Yakup Çınar'ın geçtiği son dakika bilgisine göre ise yönetim ve teknik heyet için orta sahanın bir numaralı en öncelikli hedefi Hakan Çalhanoğlu. Başkan Dursun Özbek ve Okan Hoca, Hakan'ı sadece bir transfer olarak değil, Şampiyonlar Ligi'nde devlere kafa tutacak o büyük projenin beyni olarak görüyorlar. Hedef, Ocak ayındaki ara transfer döneminde işi bitirmek. Olmazsa yazın mutlaka o imzayı attırmak. Peki, bu dev operasyonun maliyeti ne? Hakan'ın piyasa değeri şu an yirmi iki milyon euro seviyesinde, ancak Galatasaray yönetimi bu işi yirmi milyon euro bandında bir bonservisle bitirmek için Inter ile masaya oturdu. İşin en duygusal ve fedakar kısmı ise maaş konusu. Hakan, Inter'de aldığı yıllık dört milyon euroluk maaşında ciddi bir indirime gitmeye hazır olduğunu yönetime bildirdi. Para değil, parçalı forma diyerek elinden gelen tüm fedakarlığı yapıyor. Bu duruş onu şimdiden tribünlerin sevgilisi yapmaya yetti bile. Gelin biraz da Hakan'ın saha içindeki o muazzam evriminden ve bize ne katacağından bahsedelim. otuz bir yaşındaki Hakan, İtalya'da adeta yeniden doğdu. Almanya altyapısından gelen o disiplini İtalyan taktik zekasıyla birleştirdi. Hem Milan'da hem Inter'de iz bıraktı. İki ezeli rakipte de saygı gördü. Eskiden sadece bir on numara olarak bildiğimiz Hakan, şimdi modern futbolun en iyi registalarından, yani oyun kurucu altı numaralarından biri haline geldi. Bu sezon Inter formasıyla on sekiz maçta yedi gol, üç asist yaparak defansif bir rolde olmasına rağmen skor yükünü de sırtladı. Gerektiğinde stopere kadar gelip top çıkaran, oyunun yönünü bir uzun pasla değiştiren, Ceza sahası dışına o meşhur mermi şutlarını gönderen ve duran toplarda dünyada eşi benzeri olmayan bir ustadan bahsediyoruz. Şimdi bir hayal kuralım aslanlar. Orta sahada Lucas Torreira'nın o atom karınca enerjisi, yanında İlkay Gündoğan'ın o ipeksi pas trafiği ve hemen arkalarında oyunu bir satranç ustası gibi yöneten Hakan Çalhanoğlu. Bu üçlü Şampiyonlar Ligi seviyesinde Real Madrid'e de Manchester City'ye de orta sahada üstünlük kurabilecek, kafa tutabilecek bir güç demek. Hakan'ın liderliği, tecrübesi ve Galatasaray aşkı o takımı bir üst lige değil, bambaşka bir boyuta taşıyacaktır. Avrupa'da kupa kazanmak istiyorsak, işte o kupaları daha önce defalarca kaldırmış, o seviyeleri avucunun içi gibi bilen isimlere ihtiyacımız var. Hakan Çalhanoğlu artık sadece bir iddia değil, bir zorunluluk, bir kader birliği haline geldi. Gemileri yakan bir kaptan, onu bekleyen bir camia ve kurulmak üzere olan rüya gibi bir kadro. Yapboz'un son ve en parlak parçası Hakan. Kemerburgaz'ın o çimlerine ayak bastığında Galatasaray için yeni bir devir başlayacak. Bilmiyorum dostlar. Torreira, İlkay ve Hakan üçlüsü sizce de Avrupa'nın en korkutucu orta sahası olmaz mı? Hakan'ın bu fedakarlığı sonrası yönetim ne pahasına olursa olsun bu transferi bitirmeli mi? yirmi milyon euro milli kaptan için değer mi? Yoksa Onyedika ya da Goretzka mı gelmeli? Yorumlarda fermanı siz yazın. Diğer transfer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere aslanlar.